Rüyada yaprak görmek. Rüyada yeşil bir yaprak görmek sıhhat ve sağlığa, kuru yaprak ise hastalığa işaretle yorumlanır. Rüyada dalından kopmuş yerde bulunan bir yaprağı veya yaprakları görmek iyiye yorumlanmaz. Bu rüya üzüntü ve kedere, bazen de hastalığa işaretle yorumlanmıştır. Bir kimse rüyasında ağaçta yaş ve yeşil yaprak veya yapraklar görse, bu rüyası onun mutluluğuna, sağlık ve sıhhatinin iyiliğine işarettir. Yani yeşil yaprak ve yaş yaprak sağlık ve sıhhate, kuru ve kopmuş yapraklar da hastalığa ve sağlıksızlığa işaretle yorumlanır. Bir kimse rüyasında kitap yaprağını veya bütün olan Kur'an-ı Kerim yapraklarından birini yemiş olsa, bu onun bol bir rızık ve geçim elde edeceğini işarettir.